Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Golf Battle oynayacağız. Bu arada niye videoların dakikası az diyorsanız, o kadar çekebiliyoruz. O yüzden kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Evet, başlıyorum. Başlayınca zaten oyundayken size her şeyi açıklayacağım. Arkadaşlar bu videodan sonra eğer 50 abone olursak bir odada 4 kişi oynayacağız. Ne olur 50 aboneye geçelim. Beni mutlu edelim. Atamadım arkadaşlar oradan. Çok şanssızım. Arkadaşlar 4 vuruşa tamamladım. Yaklaşık hepsinin aynı vuruşta. Oradan şuraya vurup öyle yapsaydım yine 4 vuruş oluyordu. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda çok iyi değilim. Ama yine de yani oynayamıyorum değil. Arkadaşlar normalde ben oradan atıyordum. Bu seferki top daha güçlü ama. Sopa daha güçlü ama atmadı. Arkadaşlar ya burada zaman kaybettim. Yoksa ben hepsini geçerdim de. Neyse arkadaşlar en azından ikinciyiz. İkinci olursak da bayağı bir para geliyor. 110 lira geliyor. Arkadaşlar para biriktiremedim bu arada. Arkadaşlar birinci olduk. Facebook. Arkadaşlar şu an birinci ilerliyoruz. Kutas zaten beni geçemez. Adam bir vuruşa tamamlamadı. Evet arkadaşlar birinciyiz. 200 lira. Şimdi direkt şeye geçelim. Bu arada arkadaşlar şunlar hep seviye atladıkça açılıyor. Bu. Mesela bak bu iki seviyeyken 3 seviyeyken mi ne açılıyor? Bunlar böyle seviye atladıkça açılıyor. Böyle hep seviye atladıkça açılıyor. Dahası da var. Bunlar böyle seviye atladıkça açılıyor. Mesela bakın bende bu açılmadı, bu açılmadı, bu açılmadı, bu açılmadı. 14 seviyede açılıyor. Bu 20 seviyede elit. 14 seviyede, 14 seviyede, 14 seviyede, 14 seviyede, 14 seviyede. Bu arada arkadaşlar şu altlarda bakın giriş ücreti yazıyor en altta. Gir arkadaşlar çıkayım. Giriş ücreti yazıyor. Birinci olursanız alacağınız ödül yazıyor. Biz şimdilik buna giriyoruz. <laughs> Arkadaşlar ben bu haritada çok kötüyüm.
Öf arkadaşlar ya. Adam sopası benden daha iyiymiş. Ben de adama kandım. Abi tövbe estağfurullah. Ha, orada takılsaydı. Adam orada 5 vursa nasıl tamamlayabilir ki arkadaşlar, değil mi? Hile yapmış. Hile yapmasa 5 vuruş imkansız. Ya bak, benim sopa daha güçlü diyorum. Yalancı çıkartıyor beni. Sopalar ben bu yüzden çok sevmiyorum. Burada arkadaşlar şu duvara çarptırıp düzgün, benim gibi değil, duvara çarptırıp geri döndürürseniz güzel olur. En başta benim vurduğum gibi. Salakça yapmayın. Ben kötü yaptım. Arkadaşlar galiba sonuncu olacağız. O da Sonel. Bu elden sonra birinci belirlenecek. Ama yok ya abi, sonuncu olmayız. Kendim başka top sanıyorum arkadaşlar ben hep. O yüzden çoğunlukla oradan kaybediyorum. Hadi. Ya sopa daha güçsüz. Sopa daha güçsüz dedim. Arkadaşlar ben burada ikinci olamam. Üçüncü olamam. Dördüncü olabilirim. Benim kadar. Adam ne yaptı lan orada? Hay ben sizin gibi hileyi ya. Adam 50 vuruşta tamamlıyor. Bize geliyor. Kaç vuruş? Arkadaşlar bir kademe daha atlamışım sezonda. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık. İlk önce bunu açtım. Para geldi. Hangisine top var acaba? Oy, dolu fırtınası. Deve, deve. Güzel. Şu Almanya topu almıştım sizden önce oynarken. Ona ben bir bakayım diyorum. Merak ettim. Daha mı güçlü? Topların bu arada arkadaşlar bunlar var. Dolu fırtınası, üçgenler var. Yeşim var. Tenis var, basketbol stars var, deve var, Almanya var, düzenli var, martılar var, eğitim var, labirent var. Size şöyle göstereyim. Bu kadar. Şu Almanya'yı ben bir alacağım ya. Almanya nerede? Alayım, kullanayım bakayım ne oluyor. Ama Almanya'nın topları, Almanya ne ki topu ne olsun. Diyorum ve başlıyorum. Arkadaşlar bu arada bu son elimiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Attım. Oh, normalden güzel gitti ama bu sopanın şeyi diyorum ben. Çünkü en başta dediğim gibi Almanya ne ki? Topu ne olsun? Evet. Şu an yani en üsttekini umursamıyorum. Çünkü hepimiz 4 vuruşa tamamladığımız için benim hala birinci olma imkanım var. Yaşasın arkadaşlar. Bir kişi tamamlayamadı. Bizim işimize gelir. Ah be arkadaşlar, vuramadım orada. İnşallah onlar da hata yapar. Ya da ben daha güzel bir şeyler yaparım. Hadi. Ah be arkadaşlar, üçüncü oldum şu anlık. Üçüncüyüm. Şu Seojun atamıyor hiç. Attı bu sefer de. Arkadaşlar son elimiz bu. Arkadaşlar ben niye orada atamadım ya? Benim topum niye bu kadar güçsüz? En başta dediğim gibi Almanya'nın iki topu ne olsun? Demedim mi? Dedim. Topu neymiş gördük mü? Gördük. Bu arada Almanyalılara bir şey demiyorum da. Ülkesine diyorum ben. Almanyalılara demiyorum. Askerlerine, devletine diyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az para kazandık ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.